Tabi burada şeytanın en dünya hayatında devreye girdiği noktalarda kulu yaratıcısı hakkında şüpheye düşürür. Şu anda mesela deizm hortladı, ateizm patladı. Maalesef İmam Hatip ve ilahiyatlarda da görülüyor. Çünkü maalesef öğretmenleri Kur'an'a laf konuşan, ayete hadise dil uzatan bazı adamlar ders okutuyor. İlahiyatlarda dekan olmuş adam mesela. Efendim, bu adamların yetiştirdiği talebeler işte dedim ya Allah muhafaza buyursun. Yani şimdi cin şeytanına da çok lüzum kalmıyor yani. Cin şeytanına da çok lüzum kalmıyor. Adam Mekke güvensiz, Roma güvenli diyor. Öbürü kalkıyor Allahu Ekber diyor falan, bu sesler diyor. Demokrasiyi bastırmamalı. Ya kardeşim demokrasine kul yapımı. Allahu Ekber ne? Allah'ın en büyük olduğu ifade. Allahu Ekber her şeyi bastıracak tabii ya. Her şeyi bastıracak yani misal. Bu adamların elinde şimdi Marmara İlahiyat, şura bura yani. Bunları hak etmedikleri, liyakatları olmadıkları noktada bir ayete mana veremez, bir tefsir okuyamaz, bir fıkıh kitabından bir satır ibare çözemez. Yasin'in 4. sayfasını oku bakayım desen okuyamaz. Yani böyle bir durumdaki adamlar ehliyetsiz, liyakatsız. İşte horozdan kurban olur diyenlerden sonra işte bunlara nasip oluyor. Bu adamlara çoluk çocuğu, kuzuları, kurtları emanet etmişiz, gitmişiz. Ondan sonra oradan yetişen imam olacak, vaiz olacak, müftü olacak falan. Yani şimdi burada cin şeytanına ne gerek var? Yaratan hakkında insanı şüpheye düşürme meselesinde yani. Yani zaten Kur'an'a, sünnete şüphe kapısı açmak efendim ne anlama geliyor? Adama Kur'an'ı indiren Allah'a, Peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize gönderen Allah'a şüphe açmak. Başka bir şey değil mi bu? Bu peygamberin yaptıkları sorgulandığı zaman bunun yanlışı var haşa dediğin noktada veyahut da burada hatalı yaptı, bunu şunu yaptı, bunu bunu yaptı. İşte mesela şimdi Diyanet İşleri Başkan Yardımcılığına atanan biri var. Yakında atandı yani birkaç haftalar evvel. Mesela onun hakkında reddiyeler hazırlıyorum çünkü kitaplarına bakıyorum falan. Yekten bir kitabını açtım mesela. Yani şimdi önümüzdeki şeyleri kitap adı vererek, sayfa vererek, isim de vererek konuşacağım da adam oradan diyor ki mesela yani bir hadis-i şerif hakkında kadınlar işte cehennemin ekserisini kadınlar teşkil ediyordu gördüm falan. Şimdi bu hadis-i şerif hakkında ya peygamber diyor cahiliyet döneminde peygamber olmadan yaşadığı için cahiliyet dönemi dedi ya bu cehiller Ebu Leheb'leri kastediyor yani. Bunlardan diyor etkilenmiş diyor. Çünkü diyor orada diyor kadını diyor böyle diyor aşağılayıcı laflar olurdu diyor falan. O da orada diyor muhabbet arasında diyor bir latife yaptı diyor. Bu diyor latife. Tövbe ya Rabbi. Ya cehennem latife olur mu? Bir şaka olur mu? Bir muhabbet olur mu? Bir mizah olur mu bunun? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı mizahlar da var.
Yaptığı şakalaşmalar da var ama hiçbirinde yalana, abartıya, mübalağaya kaçmam. Ve inni le emzehu ve la kulu illâ. Ben mizah yaparım ama haktan başkasını söylemem buyuruyor. Mizahında bile haktan başka bir şey söylemem diye garanti vermiş bir Nebi Zişan. Sen şimdi burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerle oturuyormuş. Erkeklerle erkeklerle değil ya, kadınlara söyledi bunu zaten. Ya maşeran nisa, ey kadınlar cemaati. Tasaddakne ve min huliyyikünne. Sadaka çok verin. Paranız yoksa yani fakir fukaraya demek istiyor. Paranız yoksa bile bazı takınız olur, altınız olur, gümüşünüz olur. Hani kocan takmış, baban takmış misal. Takından da bir miktar sadaka verebilirsiniz diyor. Bana mı sadaka verin diyor yani sallallahu aleyhi ve sellem. Benim hanımıma mı getirin sizin takınızı takın diyor yani. Haşa. Feyni raytükünne ekfera elinler. Ben size cehennem ehlinin ekserisinin teşkil ettiğinizi gördüm. Niye ya Resulallah dediler ki icabı yekfurnel aşir ve yekfurnel ihsan. Geçime nankörlük edersiniz. Kocanıza nankörlük edersiniz. İyiliğe nankörlük edersiniz. Ondan sonra ömür boyu adam size baksa, iyilik etse, sonra bir istediğinizi yapmasa veya yapamasa ma raytüm ki hayran kattu. Ben senden asla bir hayır görmedim yani. Ne biçim adamsın diye adamı bir çırpıda silersiniz falan. Böyle huylarınız var. Yani bunlara kefaret için hem sadaka verin hem de bu huylarınızı değiştirin. Ben sizin peygamberinizim. Ben sizi seviyorum. Ananızdan babanızdan çok acıyorum. Bil müminine raufur rahim. İnanan erkek kadın fark etmez. Bütün Müslümanlara esirgeyen, acıyan sıfatını Allah bana takmış. Dolayısıyla sizin iyiliğinizi istiyorum buyuruyor. Şimdi böyle bir hadiste cahiliye toplumunun şeyinden ya Ebu Cehil cehennemi mi görmüş? Ebu Leheb nereden cehennemin ekserisini kimin teşkil edeceğini bilecek ya? Hangi cahiliye toplumunda efendim bu ifade var? Ya Diyanet İşleri Başkan Yardımcılığına şu anda seçildi bu adam. Kitabını ben gördüm, baktım. Kitabında diyor ki cahiliyet toplumunun kültüründen etkilenmiş olduğu için böyle şaka şamata, latife falan kabile. Ya bir peygamber cehennemle ilgili bir konuda şaka yapabilir mi ya? Bunu yaptığı anda ahiretle, cehennemle ilgili bir konuda yaptığı anda ben onun daha hangi dediğine inanırım? Ve onun hangi dediğine güvenebilirim? Şunu yapan cehenneme girecekti. Acaba şaka mı yaptı? Böyle bir din olabilir mi ya? Şunu okuyan cennete girdi. Acaba latife mi yaptı ya bize? Böyle bir latife, böyle bir cahiliyet toplumundan etkilenen bir peygamber olabilir mi aşağı ya? İnnemâ bu'ithtu liyutemmime mekârimel ahlak. Ben cahiliyet adetlerini yıkıp yakmak için, güzel ahlakı tamamlamak için diğer peygamberlerden Adem Aleyhisselam'dan beri geliyor. Mütemmim cüz olarak, onların en faziletlisi olarak güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyuruyor. Üstün ve faziletli ahlakı tamamlamak için gönderilen bir zat, cahiliyet döneminden kalma efendim lakırdıları ondan sonra muhabbet olsun diye, latife olsun diye söylemiş diyor ya.
Burada bizim yani ateiste, deiste bir ihtiyacımız yok ki. Haç Diyanet İşleri Başkanı yardımcılığına atanmış adam böyle derse. Ondan sonra efendim işte Marmara İlahiyatı'ndaki lafları geçen gördüğünüz neler derse. Bunların eline kaldık. Akademik kadrolar bunların elinde. Mutezile, efendim, kimisi Vehhabiye, Selefiye, kimisi Mutezile, kimisi akıl mantıkçı, kimisi vur kırcı, öldür kes, o kafir, bu kafir, kimisi. Böyle adamlar ders veriyorlar. Ya bunu tam bir o düzgün bir ehli sünnet olarak ders verenler var. Allah sayılarını artırsın ama maalesef hüküm noktasında yani imza yetkisi noktasında dekan ne demek? Adam tefsir, hadis, fıkıhtan ihtisası bile yok. Felsefeden gelen adamı dekan yapırsın buraya. Burada ne okunuyor? Din ilimleri. Felsefe ne demek? Akıl mantık ilimleri. Burası niye ilahiyat dedin o zaman? Git onu felsefe okuluna dekan yap. Ama maalesef fitne, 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 sayısız fitne. Şimdi dünyadaki fitneler, şeytan gelir diyor, adamı ahiret hakkında şüpheye düşürür. Yaratıcısı hakkında şüpheye düşürür. Kadere karşı itiraz ettirir. Bak burada söylüyor. Ve târeten bissehata alel ektar. Ekdar, kaderlere kızdır. İşte Ankara İlahiyat İlmi Kelam Dalı Başkanı. Reddiye yapmışım ismiyle. Şaban Ali olacak. Bu arkadaş ne yaptı? Öyle kader mader değil dedi. Çocuk trafik kazasında falan gidiyor babasına diyor Allah'ın kazası kaderi razı gelmek lazım. Teselli için böyle konuşuyoruz diyor. Allah'ın hepsi diyor trafik kazası benim çocuk ölecek. Yani çocuğun kaderi değil diyor trafik kazasında ölmek diyor ya. Nasıl kaderi değil ya? İşte kaderlerine insanları itiraz ediyor. Bunlar hepsi ana bilim dalı başkanları ya dekan ya ana bilim dalı hem de ilmi kelam ya. İlmi kelam itikat demek. Sen diyor ki çocuğa diyor araba vurdu öldü ya diyor. O diyor onun kaderi değil diyor. Ya bunu kim der ya? Bunu kim der? Ya bu adamlar şu anda hepsi muvazzaf vazifede. Hepsi vazifede. Çoluk çocuğu bunlar okutuyor. Ya. Ondan sonra bazı kere işte efendim tevbe hususunda şey yaptırır. İşte Allah zaten affedicidir, mağfiret edicidir. Tevbeye lüzum yok. Tevbeyi geciktirtir. Ne kadar geciktirtirse adam hani birden ölürse aniden falan ahirete tevbesiz gitsin, cehenneme gitsin yani. Şeytanın böyle işleri var. Ama minel cinneti ve nas yani diyor Kur'an. Cinlerden şeytanlar, insanlardan şeytan. Öbür şeyden ellezî vesvesü fî sudûrin nas. İnsanların göğüslerine, kalplerine vesvese veriyor. İnsan şeytanı kürsüye çıkıyor. Minbere çıkıyor. Camide hutbe okuyan da var. Ne İslamoğlucu hocalar var. Neler anlattılar hutbelerde yani.
Ondan sonra öbürü efendim açık oturuma çıkıyor. Öbürü sual cevap fetva hattına çıkıyor. Her türlü insan var. Doğru düzgün yok demiyorum ama bunların çoğu yanlış konuşan insanlar çok gündemdeler. Bütün ana medyada bunlar çıkıyor. İslami geçinenlerde de bunlar çıkıyor. Yani güya muhafazakar bilmem ne, Kanal 24 bilmem ne bilmem, Kanal 7. Ya bunlarda da ne var? Nüzul-ü Mesih, mütevatir hadisleri inkar eden Karataş oranın başhocası. Mustafa Karataş mesela. Mütevatir hadisleri inkar ediyor. Ehl-i sünnete göre küfrü mucip durum. Ya Alusi küfrü mucip diyor Nüzul-ü Mesih'in inkar. Bak işte. Öbür mesela Kanal 24 dediğine Mustafa Öztürk denen adam senelerce konu yaptı. Kur'an lafzı vahiy değil diyor adam ya. Yasin'de diyor affedersin bilmem ne kadar porno var diyor ya. Bu adamlar buralarda konuşuyor. Konuştu ve konuşuyorlar. Hala bu adamlar bu kanallarda yer buluyorlar. Hükümete muhalif işler yaparlarsa o bazı kanallarda dışlanıyorlar. Ama dinden sebep değil. Hükümete zarar verdiğinde, devlete zarar verdiğinde o da bir doğru tercih olabilir. Tabii ki devlete, hükümete, ona buna niye zarar versin? Zarar verecek konuşma yaparsa onu men edebilir, men etme hakkı var. Ben de ona bir itirazım yok. Ama devletten evvel, hükümetten evvel din gelmeli değil mi? Din gelmeli. Peki bu adam dini tahrip ederken, kadere konuşurken, Yasin'e konuşurken, efendim ayete konuşurken, hadise konuşurken, bunları inkar ederken niye bunlar engellenmiyor? FETÖ de öyle yaptı işte, diyaloglar, şunlar bunlar. Yıllarca canımız çıktı bunlara, reddiyelere. Bunların adamları hiç engellenmiyordu. İş bize dönünce zarar nefsimize, şahsımıza, etrafımıza, işte vatana, millete, devlete gelince biz tedbir alıyoruz. Tamam da iş işten çoktan geçmiş oluyor. Dünya kadar insan ifsat oluyor, dini itikadı bozuluyor, ahireti elinden çıkıyor. Ya bu kadar insan bak FETÖ'cü oldu, diyalogçu oldu. Bunlar hep şirke düştü, dinden çıktı birçoğu. Yahudi Hristiyan cennete girecek dediler. Yazık değil mi bu yüz binlerce insana şimdi? Dünyaları da gitti, ahiretleri de gitti. Haliç itikatları da düzelmiyor bir şey değil. Hadi hapse giriyor, ceza çekiyor bilmem ne. İtikatları düzelmiyor ki bir kere bozuluyor. Şimdi bu adamlar cirit atıyor bu ilahiyatlarda, şurada, burada, açık oturumlarda vesairede. Peygamber cahiliye toplumundan etkilenmiş diyen adam. Diyanette ne işi var ya? Ne işi var ya? Bunlar tabii daha detaylı konuşacağız. Yani önümüzdeki derslerde çünkü hazırlık yapılacak. Şu kitabın şu sayfası al da sözü. Kendi kitabından resim çekeriz. Siteye koyarız. Sen de kendi yazısını görmüş olursun.
Böyle ben yani şu anda böyle işler yapıyorum. Öbür türlü eskisi gibi çünkü yarın inkar ediyorlar. İnkar edince biri de inanıyor ona. Bizim delilimiz elimizde hazır olsun. Dolayısıyla hayatın fitneleri adamı dinden imandan edecek olaylar yani. Ya millet ateist oldu. Deist, ateist oranı niye yükseliyor? İşte dünyanın fitneleri devam ediyor. İmanlı ölseydi o fitneden kurtulmuştu. Ama yaşadığı için fitnelere maruz kalıyor. Şu anda en Müslüman bir adam bir açık oturumdan zehirlenip, bir açık oturumda veya bir programda, bir kanalda çıkan bir hocadan veya Facebook'ta, YouTube'da neyse Instagram'da takip ettiği bir din adına konuşan adamdan etkilenip Allah muhafaza ayetleri inkar edebilir. Başı kapalı bir kadın hoca hanım geçinen, din adına yazar çizer olan bir kadından, ki böyle bir kadın var mesela, talağı inkar ediyor. Erkeklerin boşama hakkı yoktur diyor. Kur'an'da talak suresi var. Erkeğin boşama hakkı yok diyor. Yani bunu iddia eden İslami camianın en meşhur, en ileri gelenlerinin onunla resim çektirdiği başörtülü bir kadın. Eski mücahidelerden. Şimdi durum bu. Bir insan erkek karısını boşama hakkı yok, talak hakkı yok dediği zaman ne oluyor? Kur'an'daki bir sureyi inkar etmiş oluyor. Koca 2 sayfalık sure. Ondan bırak da Bakara suresinde de dolu ayetler var. Yani Kur'an'dan kaç sayfa ayeti inkar etmiş oluyor. Kur'an ya hadisi de geçtik. Haşa hadis geçilir mi yani? Hadis de Kur'an gibi vahiydir ama yani sizin anlayacağınız yani millete anlatmanın kolay olması bakımından söylüyorum. Ayeti inkar ediyor. Durum bu. Şimdi şeytan bunlara ne yapsın? Şeytan bunlardan kaçmaz mı? Lan bunlara bir azap gelecek. Ben hiç olmasa öyle, kıyamete kadar müsaadeliyim, mühlet verilmiş bana. Bunlara öyle bir bela gelir, ben de yanlarında yanarım diye iblisin kaçtığı insanlar var. Ama el mühim, hayatta insan olduğu sürece, şimdi bu kadının bir konuşmasını dinleyen bir kadın, kadınlık damarı da tutarak feministliği falan kabararak doğru söylüyor ya dese ne olur? Ne olur? Kur'an'daki sayfalar dolusu ayeti inkar ettiği için Stalin gibi kafir olur. Bunu erkek de başka bir taraftan bir ayeti inkar etse o da Stalin gibi kafir olur. Bunun erkeği kadını yok. İman, Kur'an'a, Allah'ın kitaplarına imandan bir maddesi, altı şartın biri budur. Peygamberlere imanda da hadis-i şerifler buna dahil oluyor. Dolayısıyla amentü bunlardan ibaret. Bir insan öldükten sonra dirilmek yok dese nasıl kafir oluyorsa, Kur'an'daki bir ayete de bu böyle değil dese kafir olur.
Şimdi o zaman aklımızı başımıza devşirelim. Bize cin şeytanı ne yapsın? İnsan şeytanları dökülmüş pazara. İ'tizal ne? İ'tizal işte. Ehl-i sünnet dışı sapık fırkalar. Ehl-i sünnetten ayrılmak. İ'tizal uzlete çekilmek, ayrılmak. Mutezile oradan geliyor. Şimdi adamın son nefesi bak nice insan doğru düzgün ehl-i sünnet itikadında iken şu andaki bazı ilahiyatçıları dinledikleri ve takip ettikleri yüzünden şu anda ben öyle insanlar tanıyorum. Ehl-i sünnetten çıktılar. Bazı dinden de çıktı. Caner Taslaman'ın yüzünden evrim teorisine inananlar var. Ki evrim teorisine inanmak Kur'an'ı inkardır. Kur'an'ı inkardır, şirktir. Adem Aleyhisselam halakaküm min nefsin vahide. Sizi tek nefisten yarattı Allah diyor. Ve bugün bütün Müslümanlarda şu itikat yayılıyor ki Adem Aleyhisselam dünyaya geldiğinde başka insanlar da vardı. Şey de bunu söylüyor. Mehmet Okuyan da bunu söylüyor. Hani o zaman dedim ya ofun sizin köye mi indi dedim ya Adem Aleyhisselam'dan öncekiler diye. Dolayısıyla burada çok büyük bir imansızlık sebebi doğdu. O da nedir? Adem Aleyhisselam'dan türememişiz hepimiz. Onun dünya geldiğinde başka insanlar da varmış. Dolayısıyla ondan sonra onun çocukları, onun çocukları evlenmiş, çiftleşmiş bilmem ne. Taban tabana şirk. Halakaküm min nefsin vahide. Hepinizi tek nefisten yarattı. Ve halaka minhâ zevce. Eşini de onun kaburgasından aldı. Tabi ayette kaburga geçmiyor ama onun parçası diyor. Minha ondan parça demektir. Ondan bir parça alarak eşini de ondan yarattı. Ve besse minhumâ ricâlen kesîrâ ve nisâ. Çok kadınları, erkekleri de bütün işte milyarlarca insan işte onlardan minhuma ikisinden diyor ya. İkisinden diyor ya. İkisinden türetti. Ve yaydı diyor, dağıttı diyor dünyaya yani. Bunun gibi daha nice ayetler var. Şimdi hadis-i şerif veda haccı, veda hutbesi, herkes bunu dillendiriyor. Veda hutbesini bilmeyen yok. Her yerde basıyorlar, takvimlere basıyorlar. Veda haccı en sahih hadis. 114 bin sahabenin duyduğu. Bundan daha mütevatir bir şey olur mu ya veda haccında? Bu hutbesinde ne buyuruyor? Ya eyyühen nâs küllüküm min turab. Ey insanlar hepiniz küllüküm min Adem ve Adem min turab. Hepiniz Adem'densiniz, Adem de topraktandır. Ayette okudum sana, hadiste okudum sana. Hem de en mütevatir veda haccı yani herkesin bildiği bir hadis. Yani. Şimdi bunları dinleyenler dinden çıkıyor ya. Birçok insan tabi bu ilahiyatçıların şunların bunları yüzünden deist oldu. Peygamberi devreden çıkarttı. Birçok insan ateist oldu. Birçok insan Kur'an düşmanı oldu. Kur'an'da şu var, bu var diye böyle hep çelişkili şeyler anlatarak, izah getirmeyip de millete soru işareti koyup da bırakarak milleti dinden ettiler. Yani ne diyeceksin yani? Aa bak şimdi burada Lale Gül'ün Ağustos sayısında çok önemli tabii yazılar her zaman var. Mesela burada Doktor Ahmet Gelişken hocamızın bir yazısı var. Mutlaka okuyun ya. Aklınız durur. Sayfa 29'dan başlıyor. Mutlaka okuyun. Bu da ikincisiymiş yani. Geçen ayda demek biri yayınlandı. Bu da ikincisi. Deizm yoluna döşenen taşlar. Deizm ne? Peygamberliği inkar, aracı kabul etmemek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem risaletini kabul etmemek. Hadis zaten hepten gidiyor o zaman. Efendim. Tabi bunun peşi ateistlik gidiyor. Koca Yaşar Nuri, hocaların hocası, Kur'an'ın tefsirini, mealini yazmış. Adam o kadar tasavvuf branşında ihtisas yapmış. İhtisas alanı doktorası ya. Tasavvuf. Koca Yaşar Nuri. Ne dedi ölmeden evvel? Dedi deist oldum dedi. Yani bu deist, yani bu işin sonu deizme geldi dedi. Benim geldiğim nokta dedi yani. Ya sen şimdi nasıl öleceksin kardeşim? Düşün bunu yani. Bak deizm yoluna döşenen taşlar. Ne anlatıyor burada biliyor musun? Bu yazıda ne anlattığını biliyor musun? Burada bir papaz milleti deist yaptı. Veya bir hahambaşı çıktı milleti Yahudi yaptı, Hristiyan yaptı, gavur yaptı demiyor. Buradaki yazının bütün içeriği, bütün kaynaklarını da veriyor. Eski Diyanet İşleri Başkanlarından Ali Bardakoğlu ve Mehmet Görmez'in sözlerine reddiyeler. Ali Bardakoğlu ile Mehmet Görmez'in sözlerinde öyle içerikler var ki, yani aklınız durur yani. Aklınız, bu adamlar senelerce Diyanet İşleri Başkanlığı yaptı. Diyanet İşleri Başkanlığı ya. Hemen hemen Türkiye'nin son 15, 16, 17 senesi bunlar. Ondan evvel de başkan yardımcılıkları falan onları geç. Bu adamların sözlerinde deizme döşenen taşlar. Adam diyor ki Kur'an diyor her döneme göre her döneme göre uyarlanmalı. Ve sünnet de diyor yani peygamberin sözleri falan da diyor o asırdaki İslam'ın yaşanma şekli. Yani bugüne taalluk etmiyor. O asırdaki yaşanma şekli. Bu asır nereye? 14 asır, 15. asıra gelmişik. Dolayısıyla sünnet o asır. Tarihselcilik. Tarihselcilik. Ne demek bu? O bulunduğu dönemdeki insanlara aitti. E peki bugüne taalluk etmiyor mu? Etmiyor. Bugündeki hüküm bağlamıyor mu? Bağlamıyor. Ne yapacaksın o zaman? Ne yapacaksın diyor. Kur'an'ı bugüne uyduracaksın diyor. Hadis zaten hiç yok diyor çünkü o asırdakilere hitap etti. Bizde hiç alakası yok. Bunu Diyanet İşleri Başkanları söylüyor. Şu andakini demiyorum. Şu andaki böyle bir şey demiyorum. Şu andakiyle ilgili, Ali Erbaş'la ilgili konuşmuyoruz şu anda. Yani yazı da onlarla ilgili değil zaten. Ali Erbaş'la ilgili değil yani. Burada reddiye yapılmış. Sayfa 28 herhalde, 28. 28'den başlıyor yani. Kaç sayfa? Kaynaklarını da vermiş Hoca Efendi. O da doçent. O da akademisyen. Ama ehl-i sünnet işte böyle ehl-i sünnet insanlar da var yani. Burada şimdi ben ne yapayımsa yani.
Efendim hemen Efendi Hazretlerimizin hikmetli sözlerinden sonra başlıyor. Efendim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. sayfada da dipnotlar var. Kaynaklar mesela bakınız diyor Bardakoğlu'nun Tebliğin Müzakeresi kitabına. Buradan kaynaklar vermiş. Ondan sonra Diyanet Aylık Dergisi'nden vermiş. Ondan sonra Mehmet Görmez'in diğer bazı görüşleri ve Diyanet faaliyetleri için bakınız. Sitenin şeyini vermiş. İşte efendim vermiş adam. Yani bütün delilleriyle beraber bu makalede belki de hemen hemen 28-35. Bu kadar mesele var. Ben şimdi ne yapacağız yani? Bu Lalegül Ağustos sayısındaki okunacak yazılarla ilgili çok önemli. Benim kıymetli hocam Resul Bölükbaş hocam, Allah afiyetle başımıza daim etsin. Hocamızın yazısı 21. asrın sözde hocaları ahkamla ilgili ayetleri. Yani ahkam Allah'ın hükümleri, yani emirleri, yasakları, kadınlarla ilgili hükümler, bak talakla ilgili hükümler, nikahla ilgili hükümler, mirasla ilgili hükümler vesaire. Feministlere yaranmak için, ona buna yaranmak için talak yok diyor. Yok efendim erkeğe verilmemiş diyor. Ondan sonra şudur budur. Dünya kadar bu. İşte Mehmet Görmez'in hocası Sait Hatipoğlu, baş hocası. Bugünün okumuş kadınına diyor, efendim diyor feracülün ve emratani, bir erkekse iki de kadın şahitten iki kadın bir erkek yerine geçer. Bu ayeti anlatabilir misin diyor. Lizzekeri mislu hazır Hüseyin erkeğe tam işte kadına yarım alacak, bunu anlatabilir misin diyor ya. Bu diyor okumuş diyor bu kadın diyor. Bunlar bu ayetleri anlatamazsın bunları diyor. Ne yapacaksın diyor. Tarihsel bunlar diyor yani o zamana göreydi. Kur'an'a söylüyor. Ya bu adamın yetiştirdiği adamdan da böyle adamlar çıktı. Sözde hocaları ahkamla ilgili ayetleri tarihsel ve geçersiz diyerek reddetme küstahlığına düşmüşler. Bu 22. sayfada hocamız bu usta çok muazzam bir reddiye yapmış yani. Bunları mutlaka okuyalım, okutalım ki helak olanlardan olmayalım.